Hacı Osman Darülkurrası Bornova'da Büyük Çarşı sınırları içerisinde yer almakta. Bu yapıyı önemli kılan hem günümüze kendini özgün özellikleriyle getirebilmiş olması hem de bir inşa kitabesinin mevcut olması. Çarşıda sadece iki anıtsal yapının inşa kitabesi mevcut. Hacı Osman Darülkurrası bunlardan biri. Yapım yılının bin beş yüz yetmiş yedi olduğunu öğreniyoruz bu inşa kitabesinden ve Hacı Osman tarafından yaptırıldığını öğreniyoruz. Şu an günümüzde çarşının sokaklarında dolaşırken Darülkurra'nın varlığını fark edemiyoruz. Çünkü önünde parsel duvarları mevcut. Bir parselin içine gizlenmiş durumda. Hemen yakınında yan binasında medrese hücreleri bulunuyor aynı zamanda. Maalesef üzerine onların da dört medrese hücresi günümüze ulaşmış durumda. Onların da üzerinde bir betonarme yapı yükseliyor. Bu sebeple Darülkurra'nın aslında korunduğunu, korunarak geldiğini söyleyebiliyoruz. Bu yapı özel bir yapı. Sanat tarihi açısından da özel bir yapı. Çünkü bir revak olduğunu, önünde tek birimli bir revak olduğunu keşfettik çalışmalarımız sırasında ve bu sanat tarihi açısından Darülkurra'yı önemli bir yere yerleştiriyor. Kare planlı bir yapı, bir kubbeyle örtülü, almaşık tuğla taş almaşık duvar, beden duvarları tuğla taş almaşık örgülü. Ayrıca batı cephesinde yer alan taç kapı benzeri vurgulu bir girişi var ve burada yivli kemerlerle oluşturulmuş bir giriş açıklığı var. Bunların hepsi aslında bu yapıyı önemli kılıyor. Şu an bir restorasyon projesi hazırlatılıyor Bornova Belediyesi tarafından. Bu gerçekleştikten sonra buranın bir çekim ve cazibe merkezi olacağını düşünüyorum. Güzel bir restorasyon uygulaması yapılacağına inanıyorum. Osmanlı döneminde karşılaştığımız Darülkurra yapıları eğitim yapıları olarak karşımıza çıkıyor. Kur'an eğitimi verilen yapılar. O dönem çeşitli eğitim yapıları var. Sıbyan mektepleri, medreseler, Darülkurralar gibi. Sıbyan mektepleri daha çok ilkokul seviyesinde günümüzde diye söyleyebiliriz. Medreselerin hem ortaokul, lise seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Hem uzmanlaşma anlamında da medreseler var. Yani ihtisas medreseleri de var o dönemde. Darülkurralarda da Kur'an eğitim verilip hafız yetiştiriliyor. Eğitim yapıları olan Darülkurraların yerleşim merkezlerinde olduğunu biliyoruz. Ancak günümüze ulaşma durumuna baktığımızda sayılı Darülkurra günümüze ulaşıyor. Özellikle İstanbul'da Mimar Sinan'ın yaptığı Darülkurraların günümüze ulaştığını görüyoruz. Bu anlamda Hacı Osman Darülkurrası İzmir ve Bornova özelinde özgünlüğünü koruyarak günümüze ulaştığı için önemli bir noktada duruyor. Hacı Osman Darülkurrası günümüze özgün özelliklerini taşıyarak ulaşabildiği için, geçmişte bir revakı önünde bulunduğu için, bir inşa kitabesi bulunduğu için tek ve kıymetli bir yapı olarak günümüze ulaşıyor. Restorasyon projeleri tamamlanıp sonrasında uygulaması da yapıldıktan sonra mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir nokta olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum.